Çok pardon.
Evet, buradayız. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir kamera daha vereyim mi? Öteki elim boş kalmış.
Aynen.
Pardon efendim, buradayız. Evet. Harika.
Siz bu olayını ben önce alıp çıkayım. Buyurun.
Şöyle bir tane alabilir miyim? Pardon. Bakar mısınız? Evet, şöyle bakıyoruz. Evet, harika. Teşekkür ederim. Evet, bir tane daha alabilirim efendim. Evet, çekiyorum. Teşekkür ederim. Evet. Pardon, bir tane de buraya alabilir miyim? Evet, çekiyorum. Çekiyorum. Harika. Tamam.
Pardon.
Teşekkür ederim.
Pardon.
Hemen geliyorlar. Evet, böyle alabilir miyiz?
Ben sizi şöyle alayım. Oraya alırlarken ben sizi alayım. Beyler.
Pardon, buradayız.
Doğukan.
Fotoğraflar bitti mi?
Ay pardon.